Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kol ve omuz için en etkili ve en basit yöntemleri göstereceğim size. Yapmanız gereken çok basit. İlk mantık şudur arkadaşlar. Spordaki kas büyütmenin ilk mantığı şudur. Kası hissetmek ve kası sonucunda yakmak. Yani 10 tekrar yaptınız, 10 tekrar boyunca kası hissetmeye çalışın. 10 tekrarın sonunda kasın yanmasını hissetmeye çalışın. Yani öyle bir zorlayın ki 10 seti, yani öyle bir hissederek yapın ki 10. setten sonra, yani 10. hareket tekrardan sonra vücudunuz onu istemesin. Yani kaldıramasın artık, zorlansın, yansın, böyle parçalanmasını hissedin. Siz şöyle yaparsanız, ya 10 tekrar yaptım, bitti bu kadar. Yani bu şu yüz halindeyseniz ya da şu şu fark etmez. Eğer siz şu ruh haline geçmezseniz büyük ihtimalle kasınızı çok da zorlamış olacaksınız. Yani en basit taktik size söylüyorum. Şöyle söyleyeyim. Kol mu çalışacaksınız? Çok basit. Şimdi eğer ön bileği, yani şu bileği de geliştirmek istiyorsanız çok basit hareketler var. Şu rotasyonlu, yani rotasyonlu. <laughs> Yani hem bilek hem de kasın iki bölümü de, yani dış ve iç bölümü de çalışıyor. Eğer siz diyorsanız ki ben daha çok bileği çalıştırmak istiyorum ama kol da devreye girsin. Şudur. Bu ya da bu. Hammer curl. Eğer sadece bisepsi yakmak istiyorum, yani bisepsi pumplamak istiyorum diyorsanız çok basit bir hareket var. Tam set yaparsanız yine pumplarsınız ama en hızlı şekilde pumplamanın yolu şudur. İlk önce yarım 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yani 10 set, 10 tekrar yapıyorsanız 10 tekrarın yarısı alttan, yarısı üstten. Ne oluyor? Kasınızı hiç bırakmadığınız için, yani şöyle yapıp rahatlatmadığınız için her zaman gerilimde, her zaman gerilimde, her zaman gerilimde. Yani gerilimde olduğu için pump oranı da çok artıyor. Bu konuda omuza gelirsek, mesela omuza da aynı şekilde bu küçük bölgeler için de geçerli. Kalf olur, bilek, kol, omuz. Yani göğüslerde biraz az ağırlığın, biraz az zorlamanın önemi var. Ama kol gibi, bilek gibi, omuz gibi, kalf gibi yerlerde en önemli detay yakmaktır. Niye yakmaktır? Çünkü onlar çok büyük bir kas kütlesi olmadığı için daha çok tekrara ihtiyaç duyarlar. Şimdi yan omuza mesela geçtik diyelim. Yan omuzu yapıyoruz. Çok güzel. Devam. Devam. Bir de yaparken şunu unutmayın. Şöyle yapmayın. Şöyle yapmayın. Yani ön omzunuzu çalışmış olursunuz sadece. Sadece yan omuzu hissetmek için şudur. Maksimum bu kadar. Böyle yapmayın. Böyle yaptığınız zaman ön omuz çalışmaya devam eder. Böyle yaptığınız zaman sadece yan omuz. Sadece yan omuz. Sadece yan omuz. Yani şöyle.
Yani geçmeyecek. Yani şu omzunuzu eğer bu taraf böyle olursa ön omzunuzu çalıştırırsınız. Ha diyorsanız ki ben komple bütün omuzu çalışmak istiyorum. Çok basit bir hareket var. 1, 2, 3. Ne oldu? Çektiniz ön omuz. Yan, yan omuz. Hafif arka omuz çalışıyor. İndirdiniz. Bu. Yani aslında basit mantık. Bilek için de en etkili hareket şu. Güçlendirmek istiyorsanız şudur. Bu hareket. Ama diyorsanız ki ben büyütmek istiyorum, bu. Hatta pardon bu. Çünkü hem arka hem önü iki tarafı bir yandan çalıştırıyor. Hem de sizi daha çok zorlamaya, yani zorlayabilirsiniz harekette. Ya da barbell curl'le, yani barbell yani barla şu yapabilirsiniz. Şunu. Bu da iyi bir çalışan harekettir. Yani aslında bileğinizi çok aşırı çalışmanıza gerek yok. Eğer bileğiniz normalinden düşükse zaten çok basit hareketleri geliştirebiliyorsunuz. Yani eğer bileğinizi cidden büyütmek istiyorsanız basit hareketler var. Yani temel hareketler şu, şu, şu. Bitti. Bu üç hareketi yaptığınız sürece bileğiniz her türlü gelişir. Kol zaten basit. Ya bu, ya bu, yani rotasyonlu ya da hammer curl, yani dik ya da yan. Yani şu pozisyon gibi. Yani basit mantık aslında. Çok da zorlamanıza gerek yok. Kasınızı nasıl hissediyorsanız öyle yapın. Ama bunu sakatlamadan tabii. Yani hissederken şöyle de yapmayın. Böyle yaparsanız ne olur? Ya sakatlarsınız. Sakin bir şekilde hissedebildiğiniz kadar hissedin. 5 kiloyla yap ya. 2 kiloyla yap. Gerekirse 1 kiloyla yap. Ama sırf ağırlığı ben dur 25 kilo yapayım da şöyle yapayım. Sonuç ne olur? Seninle aynı sürede başlayan biri, adam 5 kiloyla yapıyordur belki ama sana bakıyorsun daha gelişmiş. Ne kazandı adam? Senden daha iyi bir form kazandı, daha iyi bir fizik, daha iyi bir görüntü. Sen ne aldı? Sakatlanmış bir omuz. Yani arkadaşlar o yüzden çok da zorlamanızın bir manası yok. Eğer natürelseniz zaten pek de bir şey yok. Zaten gençseniz özellikle, yani yaşınız çok büyük değilse, yani 20 yaşını geçmediğiniz sürece çok kolay zaten kas yapacaksınız. İstediğiniz kötü boklu yemekler yiyin. İsterseniz çok kaliteli yemekler yiyin. Ama yapmanız gereken şu. Olabildiğince proteine odaklı, olabildiğince vücudunuzu kasları hissetmeye bakın. Boş verin ağırlığı. Boş verin insanların size bakış açısını. Yani siz spor salonunda bakıyorsunuz ya ben niye bu hareketi böyle bu kiloyla yapamıyorum falan diye düşünüp kendi kafanızı yoracaksınız, yoracağınıza harekette göğsünüzü yorun, kolunuzu yorun, omzunuzu yorun, sırtınızı yorun, bacağınızı yorun. Bir de öncelikle bacak çalışmayanların kas oranı daha düşük olabilir. Çünkü vücudunuzdaki bütün kas kütlesi ne kadar çok arttıkça o kadar çok kalori yakımınız artıyor.
Onu geçtim, testosteronunuz artıyor. Yani şu bahane, yani şu söz vardır ya, bacak çalışanlar daha hızlı büyür. Bu bir yalandır aslında. Ama doğrusu şudur. Ne kadar çok kas kütleniz olursa o kadar hızlı büyürsünüz. Yani sen eğer yüksek bir kas kütleli biriysen testosteronun daha da fazla artacak. Yani senin kas oranın azaldıkça testosteron da düşecek. Yani o yüzden testosteron kullanan insanlar az spor yapsa bile büyüyorlar hemen. Neden? Çünkü adamın testosteronu fazla. Yani siz bacak çalıştığınız zaman üst vücudunuza da etki ediyor. Çünkü bacaklarınız kaslı, testosteron dolular. Vücudunuzun komple testosteronu artıyor. Testosteron artan kol daha hızlı büyüyor, omuz daha hızlı büyüyor, göğüs daha hızlı büyüyor, sırt daha hızlı büyüyor. Yani mantık şuna geliyor. Siz eğer ya ne bacağı yapacağım ya, bacağın önemi var mı ya, biz boş ver, benim bacağım zaten iyi falan deyip geçiştirmeyin. Çünkü bacak cidden kaslı, yani kas oranı en yüksek olan yerdir. Siz bacağı büyütün, sonra geri kalan yerler nasıl hızlı ilerliyor, nasıl daha da hızlı büyüyorsunuz sadece gözlerinize görün. Sağlıcakla kalın. Videolarıma like atmayı, abone olmayı ve devam etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.